Allah kırık kalpleri sever. Kırık değilse et parçası bir pompadan başka bir şey değil. Kalp kırık ise kalptir. Ebu'l Hasan Harakani Hazretlerinin çok harika bir sözü var. İslam aleminin yıldızlarındandır bu zat. Müritlerine, sofilerine diyor ki Allah'tan gam ve keder isteyiniz. Allah'tan gam ve keder isteyiniz ki gözyaşı dolsun. Allah ağlayanları sever. Allah kırık kalplere nazar eder. Yetim niçin o kadar önemlidir Allah nazarında? Kur'an-ı Kerim'de kaç yerde geçer? Niye? Çünkü baba yok. Kalp kırık, boyun bükük. O merhametlerin en merhametlisi. Allah indinde o makbul. Anne baba niçin bu kadar önemlidir? Çünkü yaşlanmıştır, sana muhtaçtır. Öf demeyesin ha. Allah önüne alıyor onları. Ve kalp kırmak kadar büyük günah da yoktur. İnsanoğlu hem de Kabe neyse insan dediğimiz alemde kalp odur. Ve bir insanın kalbini kırmak bazen Kabe'yi yıkmakla eşdeğerdir. Elden geldiği kadar kalp kırmamalıyız, gönül yapmalıyız. Kırmışsak da tamir etmeliyiz. Başka çare yok. Burada tamir olacak, orada olmaz, öbür tarafta olmaz. İşin burada bitecek. Burada helallik alacaksın. Kırık, mahzun kalpleri Allah değer verir, ciddiye alır. Allah garipleri sever. Allah boynu bükükleri sever. Çünkü Allah-u Teala'nın huzuruna öyle artistçe gidilmez. Başın önünde olacak, gözün yaşlı olacak, kalbin kırık olacak. O zaman Allahu Teala gel kulum gel, o kadar üzülme der. Merhamet sahibidir. Ama yok, dikile dikile gider. İblis dikildi, ne oldu? Bütün melekler Hazreti Adem'e secdeye gitti. İblis ayakta kaldı. Ne oldu? Şeytanın racim oldu gitti. Allah eğilenleri sever. Allah ağlayanları sever. Allah kendisinden başka hiçbir çaresi olmayanları sever. Allah'tan başka bir dostum, yakınım, anlayanım yok. Bu şuurda olan Allah'a yakındır. Allah da ona yakındır.